Bugün sizin için bir video daha çekeceğiz. Ve bu videomuzda Theragun Pro ile Hypervolt 2.0 Pro muydu hocam? <laughs> Pro 2'yi tanıtacağız.
Pro 2.
Arasındaki farklar, benzerlikler, hangisini almalıyız veya neden almalıyız veya neden almamalıyız? Bunları konuşacağız. Öyle. Ben Theragun kullanıyorum. Bekir hocam da Hypervolt kullanıyor. Dolayısıyla bence çok iyi bir hem kullanıcı olarak iyi biliyoruz gibi hem de bence özelliklerini herkesten daha iyi karşılaştırabiliriz. Şimdi öncelikle ben ikisinin de teknik detaylarından bahsetmek istiyorum hızlıca. Sonra kullanıcılar için nasıl hissiyatı var ondan bahsedeceğiz. Şimdi aslında ikisine de baktığım zaman ikisinin de ağırlığı aynı. Hani hangisi daha hafif diye bir şey yok aslında, aynı ağırlıktalar. Sonrasında şarj olarak bunun kutusunda 300 dakika yazıyordu. 300 dakika kullanılabilir diye ama bir yarım saat farkla Hypervolt daha iyi gidiyor. Yani kullanma süresi daha uzun.
Hypervolt'a bir alkış.
<laughs> Aynen, burada bir alkış. Bunun dışında Theragun'ın içinde şarjörü var. Bayağı silah şarjörü gibi. Yani şuraya basıyorum ve şu şekilde çıkıyor. <laughs> Ve bunun için, daha doğrusu kutusunun içinde bir tane daha var aynı şarjdan. Ve şöyle birazcık sert bastırmak gerekiyor.
Diğerini de çıkaralım.
Diğeri nasıl çıkıyor ben bilmiyorum.
Altında bir tuş var ya bak, tam şeyde. Tam bak işaret parmağının oldu.
Ha, şurada.
Onu yukarıya doğru çekiyorsun ve çekiyorsun onu.
Aşağı çekiyorum.
Evet.
Tamam. Çektim. <laughs> Bu da onun galiba şarjörü. <laughs> Güzelmiş bu da.
Evet. Bu tek batarya.
Aynen, tek batarya. Bunun şöyle kutusunun iç kısmında bir tane daha yedek bataryası var. Şimdi bundan sonra neyden bahsedebilirim? Şu olabilir. Mesela biz bunu Bekir Hoca ile almadan önce de bir araştırmıştık. Hani neden ben Theragun'ı alayım diye. O da mesela bu özelliğinin iyi olduğunu söylemişti. Buraya bastırarak başlık kısmını değiştirebiliyorum. Hangi açıda kullanmak istiyorsam. Ve elinin içinden rahatça geçirip hangi açıda kullanmak istediğimize bağlı olarak tutuş açımızı değiştirebiliyoruz.
Ama bu birazcık daha dik galiba, değil mi hocam kullanımı?
Evet.
Hani şöyle tutabiliriz, böyle tutabiliriz. Ama bu da yine bence inanılmaz farkı kesinlikle Theragun alın gibi bir durum bence değil yani. Sonuçta sırtıma da Theragun'la böyle <laughs> çok yapamıyorsun. İlla birine ihtiyaç duyuyorsun. Evet, bu da bittiğine göre başka hangi özelliğimiz vardı?
Sesleri <clears throat>
Evet, bunun daha doğrusu Hypervolt'un bir tık daha sessiz olduğunu söylüyorlar. Test edelim şimdi. Bu arada buna uzunca basıyoruz ve kendiliğinden çalışmaya başlıyor. Şu şekilde göstereyim hatta. Şu an 2400'de, yani maksimum seviyesinde. 2200, 2100, 1900 ve 1750 en düşük seviyesi.
en düşük seviyesinde Hypervolt'ta Hyperice'da açabilir misin hocam?
Ve aynı şekilde tamam kapanıyor.
Önce alttan bir tuşu var onun.
Evet, bunun mesela önce alttan bir tuşu var. Bu belki daha güvenlikli olabilir o açıdan. Ve ışığı var. Benim ışığım yok. <laughs> Işık çok güzel. Bunun aslında kullanımı biraz daha basit gibi. Bu ilki. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu 1750 ile başlarken bu 1700 ile başlıyor. Bu ikinci seviyesi. 3, 4 ve 5.
Diğerini de açar mısın hocam son seviyede?
Tamam. Bu arada son seviyesinde şunu söyleyeyim.
Seslerini kontrol edelim.
Bu arada hemen de kapanıyor. Son seviyesinde bu 1700, bu 1700, 2400 iken bu sanırım 2700. Yani bunun perküsyonu mu denir hocam ona? <laughs> Daha yüksek. Şimdi seslerini kontrol edeceğiz maksimum seviyelerinde. 2400. Farkı var mı?
Evet, Theragun baskı.
Yani burada daha belli bence.
Theragun'dan daha fazla ses geliyor.
Theragun gerçekten çok sesli ki biz bunu evde annemle de test ettik. <laughs> Mesela işte ben Theragun'ın seviyesini arttırdıkça annem televizyonun sesini arttırıyor. <laughs> Yani o kadar güçlü bir sesi var. Bence bu da tabii ki herkes için bir dezavantaj. Fiyatlamasına gelecek olursak. Bu arada şu pil özelliğinden de bahsedeyim. Burada açılınca hemen basınca hemen kapanmıyor. Şurada gözüküyor mu?
Evet, telefonlarda görünen o.
Evet, batarya işareti var. Ona göre aslında biz ne kadar olduğunu görüyoruz. Burada ışığından görüyoruz. Bu sanırım full olunca yeşil oluyor değil mi hocam?
Evet.
Aynen. Ama ben böyle daha sevmişimdir bunu. <laughs> Evet.
Başlıklarından bahsedebilirsin.
Aa, evet. Başlık olarak da ya böyle inanılmaz yine çok fark yok. Bu bunun standart başlığı bu arada. Yani
Kullanışı nasıl hocam? Çıkarıp takma Theragun'da mesela.
şu şekilde tutup çekiyoruz.
Çıkıyorsun. Tamam.
Ve aynı şekilde şurada kenarlarına gelecek şekilde geri takıyoruz. Yani gayet kolay bence. Bunun sanırım geldiğindeki başlığı şuydu değil mi?
Evet.
Bu da yine aynı şekilde değil mi?
Çek.
Çekiyorum. Sesi bile çok tatlı. Ve aynı şekilde taktım.
Evet.
İkisinin standart başlıkları bu şekilde farklı. Şimdi burada standart başlıkla beraber 1, 2, 3, 4 ve 5 başlık var. Bu da sanırım en farklı olanı. Ve şöyle bir kutu içinde geliyorlar. Theragun'da ise şöyle bir başlık. Biraz standarttan bir tık daha böyle küçüğü gibi. Şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bu var. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Yani ben bunu bu arada belki bir kere falan kullanmışımdır. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sadece bir başlık fazlası var. Evet, başlıklar da bu şekilde. Bu da onun kalem kutusu gibi başlık saklama kutusu.
Diğerinin çantasını da gösterelim.
Onu gösterdim.
Ha, gösterdik pardon.
Sonra şarj aletleri. Bunun tam şu alt kısmından şu şekilde giriyor ve normal prize takıyoruz. Bunda ise <laughs> bu birazcık detaylı bir şey. Bu arada kutusundan şöyle bir İngiltere prizi için olanı var. Sanırım bu İrlanda malı olduğu için içinde standart var. Bu başlığı da bizim gibi ülkeler için ekliyorlar. Bu ekstra geldi.
Diğerinde de Hypervolt'ta da hocam yine şey var.
Ha, var mı ondan?
3 parça ekstradan var.
Şunun gibi bir şey mi?
Farklısı da var.
Belki Amerika'ya özel.
Hemen o başlık değişiyor.
Şimdi burada mesela bu da belki bir şey gibi düşünülebilir. Bunu mesela sen şarjına direkt altından takıp yapıyorsun. Ama ben şarj etmek için şöyle bir başlığını göstereyim. Bunu prize taktıktan sonra şurada olan hemen şarjörü göstereyim. Şarj aletimiz şu şekilde. Direkt takamıyoruz.
Evet.
Şarjörü alıyoruz.
Şöyle bastırıyoruz. Zaten prize takınca tam şu ön kısmında bir beyaz ışık yanıyor sönüyor, yanıyor sönüyor.
Sanki kullanım olarak burada Hyperice biraz daha rahat gibi sanki. Direkt fişe takıp.
Ya evet. Sadece bunun işte iki şarjörü olduğu için belki birini kullanırken diğerini şarja takabilirsin.
Evet.
Belki o avantajı olabilir. Onun dışında dediğim gibi bence
Mesela Hyperice'ın şeyi yok, çantası yok.
evet, mesela o bence biraz eksiklik gibi.
Ama mesela evet, kullanım olarak mesela böyle çantasıyla kullanmak bence daha iyi.
Aynen, yani ben direkt şu şekilde kapatıyorum fermuarlarını ve şöyle de bir tutamacı var.
Evet.
Bu şekilde taşıyabiliyorum. Ama galiba bunun bir çantası yok. Direkt böyle nereye koyarsan gibi.
Şimdi uygulamalarından bahsedelim mi hocam biraz?
Evet. Bu arada ikisinin de kendi uygulamaları var telefonda, app üzerinde. Ben tabii bunu bilmiyorum ama benim tarafım zaten birazdan da çekeriz. Bir tane uygulaması var. Hangi bölgeni mesela şey yapmak istiyorsan, tedavi etmek istiyorsan diyeyim. Sana önce mesela neresine göre şey yapıyor. Hangi başlığı takman gerektiğini ve işte nasıl uygulaman gerektiğini, bunun süresini söylüyor. Onu da birazdan uygulamada gösteririz.
Hyperice'de da aynı şekilde uygulamada yönlendiriyor başlık konusunda ve süre olarak derecesini arttırma, düşürme vesaire böyle özellikleri var.
Süper. Fiyatlarına gelelim hocam. Mesela işte birbirlerine çok yakın ürünler. Çok da bir fark yok aslında öyle inanılmaz. Fiyat olarak sanırım Theragun biraz daha pahalı diye düşünüyorum.
Evet.
Ne kadar mesela sen daha iyi biliyorsun.
Ya ben en son direkt kendim araştırmadım ama 11.000 küsür diye duydum birinden. Bir bak ya almak istemiş, evet, Theragun için.
Theragun için.
Fakat Hyperice 8750, 900, işte 8500.
Ne aslında?
Yani değişkenlik gösteriyor farklı sitelere göre. Buradan ben daha uygun almak istediğim <laughs> aldım falan diye.
<laughs> Doğru.
<clears throat>
Yani ben de tabii o fiyatları almadım. Ben de bundan birkaç ay önce aldım.
9450 miydi senin de?
9450 civarıydı aynen.
Evet.
Ama mesela fiyatlar bence dolar kuruna bağlı olarak çok değişkenlik gösteriyor gibi geliyor bana ama ya bu arada tabii ki insanların bütçesine göre çok değişir. Belki 1000 lira birine göre çok pahalıysa diğeri de aman çok da önemli değil de diyebilir. O yüzden bu noktada tamamen sizin bütçenize kalmış. Şimdi uygulamalara geçelim mi hocam?
Uygulamalara geçelim.
Şimdi bakıyoruz uygulamasına. Adı ne? Şöyle. Hı.
Hyperice Race Race Royce Pro 2 tercih ediyoruz. Mesela leg.
Pardon. Hı.
Şöyle. Mesela ayak
Bize de göster. Hı. Başlığını da gösterdi değil mi? Biz orayı gördük aynen.
gösterdi.
Sen başlığını değiştirdin tabii. Evet, gitmesin.
Evet.
Begin by fully and properly inserting work attachment into your Hypervolt Plus.
Görüyorsunuz şu şekilde.
In a seated position,
Ve başladı. Başladı.
Kendiliğinden başladı.
Kendiliğinden başladı.
Harika.
one or two percussions along the through the ankle.
<clears throat> Şimdi durduracağım.
Direct contact with bony areas. After about a minute, switch feet and repeat.
Çünkü uygulamadaki başlığını takıyorum.
Hı.
İşte bu şekilde ayağımızı uygularken veya işte başka bölgelerde burada direkt telefondan mesela şöyle göstereyim. Hızını arttırabiliyorum. Bakın derecesi şu an en yüksek seviyeye getirdim.
Uygulama da seni yönlendiriyor aslında.
Evet. Şu an mesela 45 saniye. Şu an düşürdüm seviyesini. Yani bir yandan böyle uygulama yaparken bir yandan da telefondan kontrol etmek biraz daha rahat oluyor.
Plus to your other.
Nasıl hissediyorsun peki?
Çok eğleniyorum.
<laughs>
Adjusting the speed of percussion. Continue to move the Plus on the outside
Diğer ayağı da uygulayalım. Hazır başlamışken.
Diğerine geç diyor mu?
Evet, yönlendiriyor tabii ki.
Hı. Süper.
Bak burada yakın çekiyorlar. Sen de benim ayaklarımı yakın çekebilirsin.
<laughs> Tamam. Ayağını yakına gireceğim.
Göbeğimi çok çekme.
<laughs> Tamam. Göbeğin içine çek hocam.
Ya burada işte zamanlayıcı. İstediğin bölgeleri ayarlıyorsun. İstediğin seviyeye ayarlama yapabiliyorsun yine.
Evet. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
İstersen manuele dönüp tekrar yine elinle kontrol edebilirsin.
Peki her bölge için var mı böyle?
Tabii ki var. Mesela bak şu anda ayağım için bitirdim.
Aa, kaslar, quadlar.
Mesela kalf için açabiliyorsun.
By fully inserting the torque attachment into your Hypervolt Plus.
Yine aynı başlığı kullanmışlar.
In a seated position, gently apply the Hypervolt Plus to the calf
Evet, bu başlık bizde yok
Evet.
muscle on the leg.
mesela.
Slowly move the Hypervolt Plus up and down the entire muscle group so you feel any tight
Yine aynı şekilde özellikle şu aşil tendonları için, bu buralar için çok güzel bir başlık bu.
Biraz diğer tarafına gireyim. Ops.
Tabii ben şimdi uygulama, yani size video çektiğimiz için elimde duruyor ama normalde bunu bir kenara koyup oradan istediğin zaman yönlendirme yaparak
Ama titreşimi çok iyi gözüküyor burada. Aynen.
bu şekilde istediğin zaman da işte manuele geçip buradan kendine ayarlama yapabiliyorsun. İşin bittiği zaman da kapatabilirsin. Bu şekilde.
Evet.
Geçmiş olsun, beni iyileştin.
<laughs> Evet. Şimdi sıra bende. <laughs> Şimdi ben göstereceğim. Şurada Therabody diye geçiyor. Ben en son buna bakmışım. Bunun içeriği birazcık daha böyle şey gibi. Özellikli olanları var. İşte mesela süper soft başlıkla nerelerini yapabileceğim var. İşte mesela ilk kullanıcılar için nasıl olacağı var. Alt bedeni tanıtan var. Mesela işte first time user'lar için mesela 3 dakika sürecekmiş. Üst bedenmiş ve başlık olarak da standart başlığı takmanı söylüyor. Sonrasında burada mesela işte ön kol, işte 30 saniye falan böyle nereye yapacağını söylüyor. Ve en başta benim şu an cihazım kapalı olduğu için önce basıyorum, Bluetooth'la birbirlerini eşlemeleri gerekiyor. Şöyle bir tutayım. Connect the device diyorum. Hemen Cansu'nun gördüğünüz ürünü diye çıktı. Start routine diyorum. Mesela bu da az önceki gibi oldu. Sana burada mesela işaretleri gösteriyor. A'dan B'ye git diye. Mesela işte A'dan B'ye şu şekilde ve bu hızda gitmeni istiyor. Ve şurada mesela timer var. Mesela 14, 13, 12, 11 diye azalıyor. Şimdi burada sağ kolumu yapıyorum mesela bu şekilde. 5, 4, 3, 2, 1'den sonra burada bitti. Şimdi ikinci kol. Hemen aynı şekilde yapıyorum. Burada da şekilde de gösteriyor. Bu şekilde. Zaten şey de yazmış oluyor. Burada gücünü de gösteriyor. 1750 ppm'de olduğunu söylüyor. Şurayı gösterebiliriz hocam. Burada mesela optimal aralığı gösteriyor sana. Yani sen aslında atıyorum bunu bir tık arttırabiliyorsun. Aralar da var. Direkt mesela 1867, hemen şunu göster. Burada da aynı şey yazıyor.
Uygulaması Theragun'un daha detaylı sanırım.
Evet. Bir de mesela araları seçebiliyorsun. O güzel. Yani mesela işte atıyorum bu bana birazcık hafif geldi. Yani çok birazcık arttırıyorum. 1923'e geldi mesela.
1923.
Çok ara.
Anlamlı bir.
<laughs> Aynen böyle gelirim işte. Sonra burada işte saniyeler geçtikçe ne yapman gerektiği, nasıl olması gerektiğini söylüyor. Bıraktığım zaman da end routine diyorum ve bitiyor. Bu şekilde gösteriyoruz işte. Mesela bu adamın daha fazla şey içeriklerini görmek için mesela tıklıyoruz.
This routine is designed to set you up for success navigating your percussive therapy device for the first time.
Bu şekilde anlatıyor da. Yani aslında bunun sanki aplikasyonu bir tık daha aplikasyonu neyse. <laughs> İngilizce Türkçe karıştı artık. Burada bir de şunu gösterebilirim. Mesela activity recovery'leri var. Mesela siz tırmanıyorsanız, işte ne bileyim oyun oynuyorsanız, mesela işte koşucuysanız giriyorsunuz mesela. Ona göre alt beden için hangi damperler falan filan var. Ona göre
Hocam biz size 10K yaptıktan sonra sen bir koşucu oldun.
<laughs> Evet, ben direkt koşuyu gösteriyorum.
Seçtiğin, tercih ettiğin.
Bir de ısınmalar var mesela işte. Evet, harika. Bisikletçiler. İşte kesin bizde de beyzbol için <laughs> ısınan vardır. Yani voleybola bakalım mesela. 5 dakika bütün vücut standartı söylüyor. Quadlardan başlıyor işte. Her şeyi her yeri yaptırıyor. Bu şekilde de var.
Teşekkürler hocam. Kolum ağrımıştır, bu konuyu kapatalım.
<laughs> Evet hocam. Yoga falan da var ve bil bakalım ne var. Weightlifting warm up. <laughs> Bu bizim için daha ilgili gibi şu an. <laughs>
Evet, sevmişim burayı.
Böyle arkadaşlar. Artık karar size kalmış. Hangisini beğendiyseniz, hangisi bütçenize bence en önemlisi <laughs> uyarsa.
Esasında çok müthiş farklılıklar da yok yani.
Ya evet, ya da mesela kullanım açısından da tabii düşünmek lazım. Yani mesela ses toleransınız varsa bu birazcık kişiselleşiyor gibi bu durum artık yani. Ya ben sese katlanamam falan gibi bir durumsa.
Sence hangisi?
Hocam ben Theragun kullanıcısıyım. Dolayısıyla bence Theragun. <laughs> Theragun para. Mesela ben bunu şöyle falan da taşıyabiliyorum arada.
Gez hocam bir.
<laughs> Aynen.
Gezelim.
Mesela Bekir Hoca da bunu kullanırken elini şöyle alıp gezmişliği var yani Balgat sokaklarında.
Evet.
<laughs> Beğenmişsinizdir. Aklınızda başka soru varsa bizim aklımıza gelmeyen veya kullanışı ile ilgili yorumlara bırakabilirsiniz. Kanalıma takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, <laughs> arkadaşlarınıza göndermeyi <laughs> diyormuşum. Yani istiyorsanız tabii, olursanız çok seviniriz. Veya beklediğiniz başka bir içerik olursa onları da bize yönlendirebilirsiniz.
Hocam sen ne düşünüyorsun? Memnun musun?
Veda konuşması mı?
<laughs> Önce hangisinden memnunsun? Sonra
Ya ikisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları yok gibi.
önceliği değil mi? <laughs> Yani aslında önceliğinize bağlı gibi.
Yani evet, mesela ben çanta olsun çok isterim. Çantanın olmaması büyük bir eksiklik. Ne bileyim, derli toplu taşımak, kullanmak adına çanta güzel bir şey.
Evet, doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Sessiz çalışması Hyperice'in daha iyi. Ama müthiş bir şey mi?
Ben de mesela
Yani inan daha çok sesli falan deyip böyle yani almamak için bir neden değil. İkisi de çok güzel. Ama mesela Theragun'ın biraz daha sanki tasarım falan daha güzel. Çantasının olması.
ya evet, kullanımı güzel. İki şarjörün olması bence.
Evet, özellik olarak aynılar. Hemen hemen aynılar.
Şarjı iyi gidiyor çünkü.
Uygulaması da daha iyi gibi. Sanki Theragun güzel gibi.
Teşekkürler hocam.
Ama bu dediğim gibi yine özellik olarak bence aynılar ama aksesuar olarak falan böyle işte çantasının olması, biraz tasarım ve işte o başlığının oynaması vesaire, bu tarz şeyler güzel şeyler.
Kıl payı falan yani böyle.
Onun dışında
Aynen. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın deyip. Kalp. Değil mi hocam?
evet hocam. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Evet, iyi bakın. Bizi takip edin. Instagram'da da takip edin.
Evet.
<laughs>